Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Chicago, Amerika Birleşik Devletleri'nin en gözde şehirlerinden biri olmakla beraber kış mevsimindeki sert rüzgarları ve soğuk havasıyla tanınır.
Or just breathing. Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Deniz! Aşkım mı? Köprüde miyiz biz? Kocaman köprü. Hadi kızım gidiyoruz. Parka gideceğiz şimdi, gel. Gel gel, kocaman parka gideceğiz, gel. Kış mevsimi boyunca eksi otuz derecelere düşen hava sıcaklığı, bir metreye ulaşabilen kar kalınlığı ve sert rüzgarlar hayatı bir hayli zorlaştırmaktadır. Eğer sıcak bir iklimi seviyorsanız Chicago'da yaşamanızı tavsiye etmem. Fakat yaz ayları boyunca dünyanın en güzel şehirlerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Deniz! Şu sıpaya bakın hele.
Çok sıcak.
İneğe mi bindin kızım sen? Tıkıdık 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 mı yapacaksın?
Tut boynuzlarını.
Boynuzu tut. Sıcak mı? Yok.
Sıcak biraz.
Aferin Deniz'e.
Hadi gel inelim.
Aferin. Dur böyle fotoğrafını çekeyim dur.
Oradaki parkta resmini çekecekmiş babam bir dakika.
Şimdi isterseniz bu harika şehri biraz tanıyalım. İlk durağımız Crown Fountain, yani Kraliyet Çeşmeleri.
The wheels on the bus go round and round,
Deniz! Ne yapıyorsun kız? Bıcı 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 mı yapıyorsun?
all through the town.
Burası parkın çocuklar tarafından belki de en çok sevilen yeri. Crown Fountain.
The wipers on the bus go swish, swish, swish.
iki bin dört yılında hizmete açılan bu yapı İspanyol asıllı bir tasarımcı tarafından oluşturulmuştur. İnşası on yedi milyon dolara mal olan bu kompleksteki çeşmelerin yüksekliği on beş metredir.
The wheels on the bus.
Dondurucu iklim koşulları nedeniyle sadece Mayıs ve Ekim ayları arasında hizmet vermektedir. Sayısız led ışığı, onlarca fiskiye ve yeşillikler arasındaki Crown Fountain yaz aylarında serinlemek ve oynamak isteyen çocuklar için harika bir bölge.
The horn on the bus goes beep, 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 beep.
Şimdiki durağımız Milenyum Anıtı. Modern gökdelenlerin dibinde bulunan bu anıt Roma mimarisi örnek alınmış ve iki bin iki yılında inşası bitirilmiştir. Toplamda beş milyon dolara mal olan bu anıtın yüksekliği on iki metreye ulaşmakta ve ön tarafında bir dilek havuzu bulunmaktadır.
Chicago şehrinde bulunan onlarca gökdelenin yanı sıra şehrin estetiğinin bozulmaması için kusursuz bir şekilde tasarlanmış mükemmel parklar ve yapılar bulunmaktadır. Bu parklar ve yapılar şehrin bir beton yığınına dönüşmesine engel olmakta, aynı zamanda insanların sağlıklı ve huzurlu bir şekilde hayat sürdürebilmelerine olanak sağlamaktadır. Cloud Gate yani Bulut Kapısı. Bu ikonik yapıyı daha önce akşam ışıkları eşliğinde görmüştük. Şimdi ise gün ışığında daha detaylı ve net bir şekilde tanıyabiliriz. Arkadaşlar şu anda Chicago'da Bulut Kapısı'ndayız. Yani Cloud Gate. Arkamda görmüş olduğunuz yapıyı Hint asıllı bir mimar tasarlamış. Dünyayı farklı bir perspektiften göstermeye amaçlamışlar. yüz on ton ağırlığında ve tamamen paslanmaz çelikten yapılan Cloud Gate yani Bulut Kapısı Chicago'nun ikonu haline gelmiştir ve en çok ziyaret edilen noktalarından birisidir. Şu anda Chicago'da Millenium Park'tayız. Arkamda görmüş olduğunuz yapı Chicago'nun en önemli eserlerinden bir tanesi. on bir bin kişilik J. Pritzker Pavyonu iki bin dört senesinden beri hizmet vermektedir. Toplamda altmış milyon dolara mal olan bu yapıda dört bin kişilik koltuk ve yedi bin kişinin sığabileceği bir çimli alana sahiptir. J. Pritzker Pavyonu, çelik bir kafesi andıran yapısal elemanlarının üzerindeki ses ve ışıklandırma sistemleri sayesinde kusursuz bir ambiyans oluşturduğu için yaz aylarında Chicago'luların vazgeçilmez sosyokültürel noktası. Ver, ver amcanın şeyini ver. Ver, ver, ver. Ver amcaya ver. Götür. Ver amca. Aferin kızıma. Aferin. You may lose it. <laughs> Hadi gel, gel Deniz. Deniz. Gel. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay.
Chicago Nehri zümrüt yeşili rengiyle Chicago'ya adeta bir Venedik havası katmaktadır. Şehrin içerisinde kilometrelerce giden bu nehir içerisinde kano yapabilir ya da gezinti tekneleriyle şehrin mimari yapısını zevkli bir şekilde izleyebilirsiniz. Deniz. Şşt, Deniz. Tamam kızım. Tamam kızım. Gel ben seninle yapayım mı? Hadi vur. Hadi çak. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi buraya çak. Buraya. Çak. Biraz daha git. Biraz daha git. Biraz daha git. Heh, buraya yap. Buraya. Çak çak. <laughs> Aferin benim kızıma. Annesi. Hadi daha başka bir yere gideceğiz. Hadi gel, daha güzel parka gideceğiz. Gel.
Gel sen cips alacağız gel.
Hadi ice cream yiyelim. Ice cream gel.
Gel o zaman kucağıma. Hadi gidelim.
Ice cream.
Ha bak bak gül, gülümse.
Bir dakika ya, videoya almışız. Bir dakika. Chicago şehrinin demografik yapısı yıllar geçtikçe değişmektedir. bin dokuz yüz kırklı yıllarda şehrin yüzde doksan ikisini oluşturan beyazlar, iki bin yirmili yıllara geldiğimizde yüzde elliye kadar düşmüştür. bin dokuz yüz kırklarda yüzde sekiz olan siyahi nüfus, iki bin yirmilerde yüzde otuzlara kadar gelmiştir. Şehrin büyük bir çoğunluğu Hristiyan dinine mensup olmakla beraber nüfusun yaklaşık yüzde yirmi ikisi herhangi bir dine mensup değildir. Amerika eski başkanlarından Donald Trump'ın da burada bir oteli var ve şehrin en gösterişli binalarından bir tanesi. Devasa bir ekonomiye sahip olan Chicago metropolitan bölgesi dünyada hatırı sayılır bir pozisyona sahiptir. Senede üretilen yaklaşık altı yüz yetmiş milyar dolarlık ürün değeriyle Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük üçüncü ekonomik bölgesidir. Dünyadaki en büyük otuz şirketten üçü Chicago'dadır. Bunlar uçak üreticisi Boeing, hazır yemek sektöründeki McDonald's ve zincir eczaneleriyle hizmet sunan Walgreens şirketidir. Chicago, dünyanın en büyük finans merkezlerinden biri olarak kabul edilmektedir. A B D içerisindeki Chicago bölgesinin tek başına ürettiği gayri safi yurt içi hasıla neredeyse Türkiye gayri safi yurt içi hasılasına eşittir.
Arkadaşlar, gelmiş geçmiş en iyi basketbolcu Michael Jordan'ın burada biftek restoranı var. Chicago ağırladığı yerli ve yabancı yaklaşık elli milyondan fazla turist sayesinde yılda yaklaşık on beş milyar dolarlık bir gelire sahip olmaktadır. Chicago maceramız bir sonraki bölümde devam edecek. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız tekrar görüşürüz. İçinizdeki keşfetme arzusunu kaybetmemeniz dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.